Evet sevgili izleyiciler. Kırmızıtepe takımının kaptanı Kurtuluş, F30 Team takım kaptanı Yunus Emre ve savunmanın bel kemiği Hakan bizde şu anda beraber. Güzel bir maç izledik. Sizlerin de ilk maçıydı. Önce sözü size bırakmak istiyorum. Neler söyleyeceksiniz? Bir farkla mağlubiyetle ayrıldınız.
Bu turnuvada güzel bir maçtı. Rakibimiz çok iyi oyun çıkardı. Bazen bazı sertlikler oldu oyunda ama futbolda mücadele her zaman oluyor bildiğiniz gibi. Bir farkla yenildik, zevk aldık. Turnuvada çok güzel geçeceğine inanıyorum. Takımımıza başarılar dileriz. Rakip takımı da tebrik ederim.
Lige hoş geldiniz kaptan. Her maç böyle keyifli geçer umarım.
İnşallah.
Teşekkürler değerli görüşler için. Hemen sözü galip gelen takımımız Yunus Emre'nin takımına bırakmak istiyorum.
Abi
Yunus Emre, siz de maçı kazandınız. Neler söyleyeceksin maçla ilgili?
öncelikle rakip takıma, abimize ayağına koluna sağlık. Herkesin ayağına koluna sağlık. Biz de ligin ilk maçında biraz hüsrana uğradık. Ucucuna kaçırdık. Olur, başta olur. Maç keyifliydi. Biraz işte abilerimiz hırgür oldu. O da maçın heyecanına kalmış bir şey. Onun dışında sormak istediğim bir şey varsa abi hemen cevaplayayım.
F30 Team takımı gerçekten BMW gibi vites arttırmaya devam edecek mi böyle?
Abi biz gittikçe Stage 3, Stage 4 artık ne varsa yüklenip devam ediyoruz.
İsmine yakışır bir şekilde.
Genç takımımızla kurduk. Başta işte Recep olmak üzere çok iyi işte topçuları getirdik. <laughs> Yavuz abimiz şeyimiz, büyüğümüz. Bütün ligdeki herkese başarılar diliyorum. Ama tek bir takıma başarılar dilemiyorum. O da neydi abi? <laughs> Game Over.
Game Over takımı.
Game Over eniştemin takımı.
Onlar da saat 12'de bugün. Bugün yine aynı gün içerisinde maçları var.
Duydum abi, evde duydum. Şimdi arkamızdan bir laf atmışlar. Hani biz de öğrendi şey falan diye. Biz ne kemiğe geçerdi lan? Ya abi biz de onlara meydan okuyoruz.
Bekliyoruz, sahaya bekliyoruz.
Hani laf atmakla olmaz, icraat gösterelim diyoruz.
Sahada görüşelim diyorsunuz.
Evet.
Evet.
Teşekkürler kaptan. Hakan, sen neler söyleyeceksin?
Ya, rakibimizi öncelikle tebrik ederim. İlk maçlarına rağmen gayet mücadeleci bir oyun ortaya koydular. Dediğimiz gibi biz de Game Over takımına en kısa sürede sahada bekleyip onlarla karşılaşmak için gün sayıyoruz. Teşekkürler.
Teşekkürler değerli görüşler için. Her şey gönlünüzce olsun. İyi akşamlar.